Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlerle LoL oynayacağız. Yani League of Legends. Bu ilk videomuz olacak League of Legends ile alakalı yeni bir seri yapacağız. VS serileri. Yapacağız. İlk kesen kazanıyor arkadaşlar. Yani ilk ölen kaybediyor. İyi seyirler. LoL oynarken konuşmak cidden bayağı bir zor. Yine de deneyeceğim. Tabii ki olmazsa olmaz dedik. Başlangıçta ZVC Yasuo başlayalım dedik. Yanlışlıkla 5 bot almış. Olsun. Olsun diyelim. Bir de karşımdaki Musa arkadaşıma bu videoda bana eşlik ettiği için teşekkür ediyorum. İyi olan kazansın diyorum. Başlayalım. Bu büyük ihtimalle bu çalıda diyecektim. Bu çalıda değilmiş. Bol bol dürtmeye çalışacağım ilk başlarda Yasuo'yu. Yani tabii onun da E'si var ama. Hani şimdi asıl hasarımızı verebiliriz. Çünkü kalkanı yok. Beklenmedik hareket yaptı cidden. Aa, şeyi çalıştı kalkanı ve ilk kan döküldü. Kısa bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Yani biraz çok kısa oldu aslında ama yine de iyi oldu bence. Yani çok agresif oynadık ilk videodan. İzlediğiniz için teşekkür ederiz cidden. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Buradan tekrar Musa arkadaşıma teşekkür ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.